GTA 5 evreninde kaosu, şiddeti ve sadakati tek bir isimde toplayacak olsak, bu hiç şüphesiz Trevor Philips olurdu. Onun hikayesi yalnızca bir suçlunun değil, kırılmış bir çocuğun, terk edilmiş bir askerin ve ihanete uğramış bir dostun hikayesidir. Gelin Trevor'un geçmişine birlikte dağılalım. Trevor Philips, Kanada'nın sınırına yakın, kimsenin adını duymadığı küçük bir kasabada dünyaya geldi. Doğduğu ev sıcak değildi. Ailesi sevgiden çok nefretle çevriliydi. Babası ya onu terk etti ya da Trevor'un söylediği gibi ormanın ortasında bırakıp bir daha geri dönmedi. Annesi ise sürekli onu küçümsedi, aşağıladı, sevgisini hiç göstermedi. Trevor'un karakteri, işte bu kırık temel üzerine inşa edildi. Daha küçük yaşlarda şiddet Trevor'un dili, öfke onun alışkanlığı olmuştu. Okul hayatı tam bir felaketti. Hayvanlara zarar verdiği, arkadaşlarını boğmaya çalıştığı, hatta bir öğretmenine saldırdığı bile söylentiler arasındaydı. Trevor için hiçbir şey normal değildi çünkü onu normal yetiştiren kimse olmamıştı. Zamanla içinde büyüyen öfke, bir yerlere kanalize edilmeliydi. Gençliğinde Kanada Hava Kuvvetleri'ne katıldı. Uçuş konusunda doğuştan yetenekliydi. Onun için gökyüzü, hayatındaki tek özgürlük alanıydı. Rüzgarın içinden geçmek, motorun sesiyle bütünleşmek ama bu huzur da uzun sürmedi. Askeri disiplin, Trevor'un içindeki fırtınayı bastıramadı. Psikolojik sorunları ve öfke patlamaları yüzünden ordudan atıldı. Hayatının bu döneminde ne ailesi, ne devleti, ne de toplum onu tutabilmişti. Trevor, Amerika'ya geçti. Hayatı boyunca aradığı tek şey belki de anlamlı bir bağdı ve bu bağı kuracağı kişi Michael Townley oldu. Michael'la yolları kesiştiğinde ikisi de sıradan insanlar değildi. Suç, onların yaşam biçimiydi. Soygunlar yapmaya başladılar. Küçük işler büyüdü, organizasyonlar kuruldu. Trevor, Michael'a içtenlikle bağlandı. Ona yalnızca bir ortak gibi değil, bir kardeş gibi davrandı. Zaten Trevor'un hayatta güvendiği tek kişi Michael'dı. Ona sırtını dönebileceğini asla düşünmezdi, ta ki o güne kadar. North Yankton'daki büyük soygun sırasında işler sarpa sardı. Polis baskın yaptı. Trevor kaçtı, Michael ise öldü sanıldı. Ama gerçek çok daha karmaşıktı. Michael, aslında devletle bir anlaşma yapmış ve sahte ölümünü hazırlayarak tanık koruma programına alınmıştı. Trevor bunu yıllarca bilmeden yaşadı. Onun için Michael ölmüştü ve onunla birlikte kalan tek güven duygusu da mezara gitmişti. Yıllar geçti. Trevor, Blaine County'ye yerleşti. Orada kendi suç imparatorluğunu kurdu. Metamfetamin üretip sattı, silah ticareti yaptı. Yanına aldığı aciz Wade ve Slick Ron ile kendi delice düzenini kurdu. Trevor Philips Enterprises adını verdiği, ama aslında kaosla yönetilen bu şirket, onun içindeki bastırılmamış öfkenin, nefretiyle birleşmiş haliydi. Ama bir gün, Wade, Trevor'a Los Santos'ta tanıdığı birini bulduğunu söyledi. Michael, yaşıyordu. Adını değiştirmişti, ailesiyle güzel bir hayat sürüyordu. Trevor için bu ihanetten daha fazlasıydı. O an, geçmişteki bütün yaralar yeniden açıldı. Öfkeyle dolup taşan Trevor, Los Santos'a gitti. Michael'ı yüz yüze gördüğünde her şey yerle bir oldu. Aklı karmakarışıktı. Eski dostluk, acı bir geçmiş, özlem, öfke, hepsi aynı anda vücudunu sardı.
Michael ile tekrar bir araya geldiler ama bu birliktelik, geçmişin gölgesinde kaldı. Aralarındaki güven sarsılmıştı. Sonra Franklin adında genç bir adam sahneye çıktı. O, hem Trevor'un hem Michael'ın yeni ortağı olacaktı. Üçlü birlikte büyük soygunlara kalkıştı ama Trevor asla tam olarak barışmadı. Kalbinde hala bir yara taşıyordu. Çünkü Trevor'un en çok değer verdiği şey sadakatti. O hiçbir zaman ihanet etmemişti ama ihanet görmüştü. Olaylar gelişti. Karteller, çeteler, polisler, federal ajanlar, herkes onların peşindeydi. Trevor tüm bu kaosun içinde bile kendi kurallarına göre yaşadı. Kimi zaman korkutucu, kimi zaman komik, kimi zaman ise ürkütücü derecede gerçekçi biri oldu. O, dünyayı kendi gözünden görüyordu ve kimse onun gibi düşünmüyordu. Trevor Philips belki bir kahraman değildi, belki bir düşmandı ama o, GTA dünyasında en gerçek karakterdi, yalan söylemedi, rol yapmadı, kendi gibi oldu ve o yüzden unutulmaz oldu.